İnsanoğlu bu dünyada herkesten ve her şeyden ibret alır. Karıncadan ibret alır, kuştan ibret alır, dışarıdaki bir oluşumdan ibret alır, her şeyden ve herkesten ibret alır. İnsanoğlu ibret almak için gelmiştir bu dünyaya. Aynı şekilde şeytandan da ibret almak zorundayız. Şeytana bakıyorsun mesela, peygamberlerde ismet sıfatı vardır. Yani peygamberler günah işlemezler. Onlar Allah Azze ve Celle tarafından korunmuşlardır. Sadece zelle yaparlar. Bu da küçük hatalardır. Günah değildir, haram değildir. Sadece hatalardır. Allah Azze ve Celle onları koruduğunu beyan ettiği halde şeytan peygamberlerden umudunu kesmiyor. Onlarla uğraşıyor. Onları aman belki yoldan çıkarırım diye onlarla mücadele etmeye devam ediyor. Şeytan şeytanlığını en iyi şekilde yaparken biz de kulluğumuzu en iyi şekilde yapmak zorundayız. Bakıyorsun bize, birini anlatıyoruz. Adam namaza gelmiyor, tamam diyorsun bundan adam olmaz. Öbürüne bakıyorsun farklı bir günaha girmiş, diyorsun ki bundan adam olmaz. Öbürüne bakıyorsun, anlatıyorsun yıllar geçmiş hala düzelmemiş, diyorsun ki bundan adam olmaz. Böyle bir şeye hakkımız yok. Yani belki 60 yıl sonra düzelir, belki 50 yıl sonra düzelir, belki ölmeden önce düzelir. Bilemeyiz. Yani o yüzden biz anlatmaya devam ederiz.